Bir kez daha e, TEİD Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Metin Çakmakçı'yı davet ediyorum.
Hepinize çok teşekkürler bu saate kadar kaldığınız için.
Staying until this hour.
Ee, yıllar önce
Years ago,
seksenlerin sonu doksanların başıydı herhalde.
eighties and nineties,
Ee, sonradan çok önemli de bir politik kuruluş olan bir kuruluştan davetiye almıştım ee, Ankara'dayken.
I have been invited by
Birinci geleneksel bilmem ne toplantısı için teşrifleriniz rica olunur diye.
we invite you for the first traditional meeting event, the first one Well, ours is not uh, first one.
Belki birinci geleneksel olmaz ama üç sefer yaptıktan sonra herhalde bundan sonrasını geleneksel olarak yaparız diye düşünüyorum e, etik zirvemizin. Bugünün sonuna geldik.
Uh, this is the third ethical summit.
E, trend midir etik ve itibar?
Maybe this becomes
E, biraz geri döneyim.
uh, and
Moda gözüyle bakmazsanız, hani bugün böyle yarın lacivert gidecek, kırmızı olacak değil.
trend. Well, uh, today and
Trendde bir yoğunluk, odaklanma gözüyle bakarsanız evet.
but
Ama bu giderek artacaktır. Yani yalnızca iş dünyamızın değil, yaşam şeklimizin, savaşlar çıkmazsa, taş devrine geri dönmezsek gittikçe daha artan bir şekilde gündemimize girecek ve değeri e, kültürümüz, kültürümüz içerisindeki değeri gittikçe artacaktır.
this only in business world, but in our uh, lifestyle, we should be of ethics and reputation more and more. And its value in our culture will no doubt increase.
Bunda hiç şüphem yok. E, birlikte e, bir çalışma gününü geride bıraktık.
Completed our work day together
Etik kavramı şemsiyesinde sorumlu kapitalizm üzerinde düşündük.
We reputation we discussed
Kapitalizm iki sıfırı anlamaya çalıştık bugün. Akademik bakış açısı ve iş dünyasının bakış açısını bir senteze ulaştırmayı ve tüm üstlenmişliklerinden de arındırarak sivil topluma seslenmeye çalıştık.
point of view. We listened to the efforts of the academicians world. We try to talk to
Esasında yıl boyu sürdürmekte olduğumuz çalışmalarımıza bir
we continue our works uh, all through the year.
yeni boyut eklemiş olduk bugün.
This is a dimension for
Ancak sizlerin katılım ve katkılarınızla yeni bir açılım getirerek, büyüterek.
your participation
Geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
further.
E, katkılarınız için teşekkür ediyorum.
Thank you very much for coming here. I thank you for your contribution.
Konuşmacılar, moderatörler için çok, çok teşekkür ediyorum. Bu toplantının yapılmasını imkan veren tüm destekçilere, ev sahiplerimize ve dernek içerisinde e, yoğunlaşarak, emeklerini buraya odaklandırarak çalışmış olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
I thank all the speakers and the moderators. And I also thank to all our our sponsors. I also thank to the organizers of
Etik Zirvesi iki bin on üçü kapatmak için ise Mehmet Bey'i buraya davet ediyorum.
and to close uh, this summit I invite
Bugünden itibaren Etik ve İtibar Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı üstlenecek olan Mehmet Buldurgan'ı kürsüyü devrediyorum.
as of today,
Çok teşekkür ederim sizlere.
will be the president of
Emin Bey, yeni patron benim ona göre.
I am the new boss.
Şimdi değerli konuklar, e, bizde çok demokratik bir seçim yapıldı. Kimin saçı en beyazsa yeni başkanlığı ona teklif ettiler.
We have undergone a very uh, democratic elections.
E, en saçı beyaz da bendim. Ben de kabul ettim.
Whoever had the whitest hair was elected as the president, and I was the one with the whitest hair.
E, tabii yeni patron olduğum için de uzun bir konuşma hazırladım burada. Evet, çok kısa bazı başlıklar.
I'm the new boss, so I will make a very long speech.
Benim için çok önemli ve keyifli bir gün oldu. Ee, bir defa çok kıymetli yurt dışından gelen konuklarımız var.
It has been very nice that we have foreign guests.
Onları bir alkışlayalım hep beraber.
Let's give a good applause to them, to our foreign guests.
Hepinize teşekkür ediyorum.
I thank you very much, uh, the academicians, panelists, all the participants, and uh, thank you.
Değerli akademisyenler, panelistler, tüm katılımcılara hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Benim otuz beş yılım bitti iş hayatımda ama bugün benim için gerçekten önemli ve heyecanlı bir gün.
Have completed thirty-five years in the business life. But today is a very important day for me because as a, a manager who has completed thirty-five years, I have established my job with a new initiative.
Çünkü otuz beş yılı bitiren bir yönetici olarak, şimdi de genç değil ama bir girişimci olarak e, kendi işimi kurdum. Dolayısıyla iş etiği konusunda çalışma yapma imkanı buluyoruz. Çok harika bir yönetim kurulumuz var.
This is why I have the possibility of working on ethics in the Ethics Society.
Bu tabii çok önemli Türkiye için.
We have a very good executive board.
Eksikliği ve boşluğu biraz önceki ve sabahki panellerde de ortaya çıktı ki yapılacak gerçekten çok önemli işler var.
This is very important for Turkey. And uh, in the morning and afternoon panels, uh, we altogether found out that we have some very important jobs to do.
Bir defa tüm emeği geçenlere, Sayın Başkan'a, Profesör Doktor Metin Çakmakçı'ya, çok kıymetli Genel Sekreterimiz Tayfun Zaman'a, Tayfun Bey göremiyor seni, buradasın.
I would like to extend my thanks to Professor Doctor Metin Çakmakçı, uh, to Secretary General Tayfun Zaman.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. Harika bir zirve geçirdik.
Uh, I would like to thank you once again.
Çıtamız biraz daha e, yükseğe çıktı bugünden itibaren.
This was a great day. Uh, we have set our targets even higher.
Bugün burada aldığım bütün notları okuyacak değilim ama benim için çok önemli ve gelecek çalışma dönemimize de ışık tutan işte değer odaklı davranış biçimleri, global sorumlu vatandaş, güven, itibar, etik ilişkisi, ortak değerler, kültür, bütün bunlar etrafında sıkı bir çalışma planımız olacak.
I have taken several notes. I'm not going to repeat them here. However, uh, there are certain concepts: globally responsible citizen, uh, trust, reputation, ethics, relationship, common values and culture. All these uh, uh, issues will be subject of our work.
Benim böyle güzel bir e, Haziran'ı bulmuşken sizden şöyle de bir ricam var.
And I would like to ask you here,
Ben e, çok kıymetli panelistlere, dört C E O, bir yönetim kurulu başkanı vardı. Hepsi dostlarımız.
here we have four C E Os and one president of the executive board.
Onlara sormadım. E, sizlere zaman kalsın soru cevapta diye ama onlar da dahil tüm hepinizden şu ricam var.
I ask them, but including all of them and uh, uh, you, uh, please, I ask uh, your indulgence uh, uh, for uh, uh, contacting us.
Lütfen TEİD beklentilerinizi bize bildirin. Bana, Tayfun Bey'e, infomuza, değil mi? Biz size hizmet etmek için şirketlerimize, kuruluşlarımıza nasıl katkı sağlarız? Onun üzerinde çalışıyor olacağız.
We want to service you. We want to contribute to your work positively.
Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Gelecek zirvede görüşmek üzere. Sevgi ve saygılar sunuyorum.
Please contact us and communicate with us. Thank you very much.